Dikkat edin!
Bilin ki yaratmak da emretmek de O'na mahsustur.
Dikkat edin! Ayette Allah yaratmakla emretmenin arasını ayırmamış. Dikkat edin! Yaratmak Ankara'daki şirk parlamentosundakilere aittir düşüncesi ne kadar büyük sapkınlıksa, emretmek yani güncel ifadeyle tabi olunacak yasaları koymak halkın seçtiği parlamenterlere aittir düşüncesi de o kadar büyük bir sapkınlıktır. Dikkat edin! Kulluk hayatın her karesinde Allah'ın yönlendirmesine tabi olmaktır. Dikkat edin! Birilerinin Allah'ın hükümleriyle çatışan yasalarına itaat edilerek Allah'a kulluk yapılmaz. Dikkat edin! Hayatın bir bölümünde dahi Allah'ın kanunlarına muhalif otoritelere tabi olmak, hayatın bir bölümünde de olsa Allah'tan başkalarına kulluk yapmaktır. Dikkat edin! Mülkün sahibi Allah'tır deyip Allah'ın mülkünde onun ilke ve yasalarını tanımayanları söz sahibi yapmak büyük bir zulümdür. Dikkat edin! Allah'ın mülkünde ömür sürüp Allah'ın kullarına hükmetme yetkisine el uzatan tağutları desteklemek kişiyi ebedi cehennemlik yapan bir suçtur. Dikkat edin! Allah'tan bağımsız bir hayat yaşanabileceğini sanmak, tevbe edilemezse bağışlanması mümkün olmayan günah olan şirktir. Dikkat edin! Namaz, oruç, hac gibi bazı ibadetleri Kur'an'dan alıp, sosyal, siyasi ve eğitim alanlarında Kur'an'a muhalefet eden yöneticileri yetkili kabul etmek, Allah'la beraber başka ilahlar edinmektir.
Allah buyurdu ki, iki ilah edinmeyin. İlah bir tektir. Şu halde yalnız benden korkun.